Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu dolgu ile penis kalınlaştırma, yani ameliyatsız penis büyütme işlemleri. Ameliyatsız penis büyütme dediğimiz zaman aklımıza gelen aslında ilk ve tek yöntem dolgu ile penis kalınlaştırma. Çünkü biz bunu biliyoruz ki ameliyatsız bir şekilde penisin boyunu uzatmak mümkün değil. Ve hatta ameliyatlı yapılan penis büyütmelerde de, penis büyütme ameliyatlarında, penis uzatma ameliyatlarında da özellikle ereksiyonda çok ciddi katkılar alamıyoruz. Siz tabii sosyal medyada artı altı santimetreler, altı yedi sekiz santimetreler görebiliyorsunuz ama bunların gerçek hayatta maalesef karşılığı yok. Yapılan ameliyatların birçoğunda penis boyunda ciddi bir uzama yok. Hatta penis uzatma ameliyatlarından sonra bazı hastalarda paradoksal shortening dediğimiz paradoksal olarak ameliyat sonrasında penis boyunun kısalması durumu da olabiliyor. O yüzden penis büyütme işlerinde en güvenli yöntem, Avrupa Üroloji Derneği kılavuzları tarafından da en güvenli olarak bahsedilen yöntem dolgu ile yapılan penis kalınlaştırmalar. Burada farklı dolgular olabilir ama elimizdeki en güvenli dolgu hyaluronik asit dolgular. Hyaluronik asit nedir? Derimizin normal bir bileşenidir. Doğal materyallerle yapılan kalınlaştırmalar çok önemli ve hyaluronik asit dolgularla yapılan kalınlaştırmanın en önemli özelliği de bunun bir antidotu olması. Yani dolguyu eritmek istediğimizde herhangi bir komplikasyon durumunda bundan kurtulmak istersek basit bir enjeksiyonla ameliyatsız bir şekilde dolgudan kurtulmak çok önemli. Buraya dolgu eritme videomuzu da koyayım. Dolgunun nasıl eritildiğini ve bu dolgudan basit bir şekilde nasıl kurtulabildiğimizi de rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki hangi dolguları kullanıyoruz? Biz kliniğimizde Türkiye'de tek penis için üretilmiş, penis lisansı olan, penis için C E dediğimiz Avrupa sertifikasyonlarını, yani kalite sertifikasyonlarını almış dolguyu kullanıyoruz. Önemli mi? Çok önemli. Çünkü dolgu ne kadar penise uyumluysa hastanın memnuniyeti de o kadar yüksek oluyor ve dolgunun kalıcılığı o kadar yüksek oluyor. Kullandığımız dolgunun yaklaşık iki yıl kalıcılığı var. Özellikle on sekiz aydan sonra çok yavaş yavaş erimeye başlıyor ama yirmi dördüncü ayında dolgu yüzde yirmi beş otuz oranında peniste kalıyor. Bu aslında bir basit bir dolgu reaksiyonu gibi kalıyor. Daha sonra hasta devam etmek isterse, biraz daha kalınlaştırmak isterse bir yılda, iki yılda ara ara formlar, ara ara takviyeler yapılarak penisteki hacmi ve kalınlığı biz arttırabiliyoruz. Çok kolay manipüle edebiliyoruz. Biraz yaptık. on beş yirmi mililitre ile başlıyorum genellikle. Penisin boyuna, hastanın isteğine göre bir şey belirliyoruz ve penis derisinin gerginliği de aslında bize çok ciddi manada yol gösterici oluyor. Uygulama esnasında zaten deri çok gerildiği noktada derinin beslenmesini bozmamak için işlemi sonlandırıyoruz. Yeterli mililitreye, yeterli miktara ulaştığımızı fark ederek o noktada duruyoruz. Son dokunuşlarımızı yaparak işlemi sonlandırıyoruz ve bitiriyoruz. Bu genellikle on beş yirmi mililitre oluyor.
Elbette çok uç örnek daha uzun penisler olduğunda yirmi beş otuz mililitre uygulamalarda yaptığım oluyor ama genellikle özellikle Türk toplumunda on beş yirmi mililitre uygulama yapmak yeterli ve tatminkar bir sonuç veriyor. Hastamıza uygulamayı yaptıktan sonra günlük hayatına yolluyoruz ve ondan günlük dört litre su içmesini istiyoruz. Bunu dört gün boyunca içiyor. dört günün sonunda normal sıvı tüketimini hastamız dönebiliyor ve biz birinci haftada hasta gelebiliyorsa gelerek, gelemiyorsa fotoğrafla bir kontrol yapıyoruz ve genellikle hastalarımız yüzde doksan beşinin üzerinde herhangi bir revizyon, herhangi bir dokunuş gerektirmeden günlük hayatına devam edebiliyorlar. Bazı hastalarda dolgu yer değiştirebiliyor. Ondan sonra ufak tefek bir iki mililitrelik dokunuşlar gerekebiliyor ama yüzde doksan beş oranında herhangi bir dokunuşa ihtiyaç duymuyoruz. Bunu yaparken de tecrübe çok önemli. Biz de belli bir yoldan geçerek buralara geldik. Androlojinin bu alanları, ürolojinin bu alanları çok bakir alanlar. Yazılı kitaplar, yazılı makaleler, nasıl uygulanması ile ilgili gerekli bilgiler yok. Çok fazla eğitim de yoktu. Biraz da biz tecrübelerle bunları edinerek bu noktalara geldik ve artık birçok dernekte, birçok kongrede, birçok sempozyumda bununla ilgili eğitimler verir hale geldik. Çünkü çok ciddi bir hasta sayısı ve çok ciddi bir tecrübeyle karşı karşıyayız ve sağ olsun derneklerimiz ve meslektaşlarımız da bu tecrübelerimize saygı duyarak bizim bu konularda konuşmalar yapmamızı, video sunular ve gösteriler yapmamıza talep ediyorlar ve biz de akademik olarak bu taleplere karşılık vermeye çalışıyoruz. Bu çok önemli bir şey çünkü biz bir acı çektik diye başkalarının da bu acıyı çekmesini istemiyoruz ve bilgimizi diğer meslektaşlarımızla paylaşmaya özen gösteriyoruz. Gelelim tekrar dolguyla kalınlaştırmaya. Peki hangi yolla yapalım? Kanül yöntemi var ve multipuncture dediğimiz çoklu iğne giriş yöntemi var. Yine ben çoklu iğne yöntemini benimsiyorum çünkü bunun verilerini bir akademik yayında paylaşacağız ama kanülle yapılan yöntemlerde daha fazla peniste potansiyel boşluk oluştuğu için dolgunun tutunması ve kayması ile ilgili daha büyük revizyon problemleri olabiliyordu. Multipuncture dediğimiz çoklu girişlerde en fazla olsa olsa yüzde beş hastada tekrar revizyon ihtiyacı olabiliyor. Bazen çok kısa penislerde derisi çok gergin olan, yani bol derisi olmayan penislerde biz iki basamaklı tedaviler yapabiliyoruz. Yani hastaya bir önce on mililitre yapıp ikinci hafta on mililitre ile devam edebiliyoruz. Bunu da size ilk yaptığım muayenede söylüyorum. Sizin için en uygun olan tedaviyi daha önceki deneyimlerimizden ve tecrübelerimizden faydalanarak size nasıl faydalı olacaksak, sizi nasıl en mutlu şekilde buradan uğurlayıp yollayabileceksek ona bakıyoruz. Dolguyla kalınlaştırma yapmak istiyorsanız şunu unutmayın. Aslında kısa süreli bir yolculuğa çıkıyoruz sizin. En az iki yıl süren, belki daha uzun süren bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk esnasında size eşlik edecek, karşınızda muhatap bulabileceğiniz ve her an iletişimde kalabileceğiniz kliniklerde ve ortamlarda bunları yaptırmaya özen gösterin. Bazen hastalardan şöyle serzenişler duyuyorum. Hocam yaptırdım, başka bir yerde yaptırmış ve işte şöyle şöyle sorunlarla karşılaştım. Aslında hastaların karşılaştığı sorunlar çok küçük sorunlar, minör sorunlar. Ama bazen bu iletişim çok iyi sağlanmazsa, hasta çok iyi takip edilmezse uzun vadede o sorunlar çok kolay giderilmediği zaman sorun daha da büyüyüp saçma sapan Seviyelere gelip bu sefer dolguyla kalınlaştırma gibi işlemlerin adını kötü manada lekeleyebiliyor. Aslında hekime gidebilse, hekime ulaşabilse, ufacık bir dokunuş yapılsa çok kolay çözülecek bir sorun. Ama o küçük dokunuş yapılmadığı zaman çok büyük problemlerle hastalar karşı karşıya kalabiliyor. O yüzden iki yıl boyunca ya da yaptırdığınız dolgu altı ay bir yıllık bir dolguysa bir yıl boyunca rahat bir şekilde iletişim kurabileceğiniz ve bağlantıda kalabileceğiniz klinikleri ve hekimleri seçmeye özen gösterin. Burada içeride bizim bir ekibimiz var. Hastalarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Ben ve benim yetişemediğim noktalarda çok yoğun bir kliniğiz. Ekip arkadaşlarım her daim iletişim halinde ve her zaman yaptığımız işin arkasında durmaya ve ufak tefek dokunuşları hastamızı üzmeden çok hızlı bir şekilde yapmaya özen gösteriyoruz. Bu konuda merak ettikleriniz varsa penis büyütme ameliyatı veya penis kalınlaştırma düşünüyorsanız buraya bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekip arkadaşlarıma direkt olarak ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler ve sağlıklı bir yıl diliyorum.